Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero. Bugün sizlerle amaçsız oyunları serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bunun kadar dünyada amaçsız bir oyun yok. Adı Duck Life. Tak, Tak Life değil. Ducuk, Ducuk Life. Bunun kadar amaçsız bir oyun olamaz. Oyunda tek yaptığınız şey dört parçadan oluşan bir şey. Ama tabii küçük çocuğunuz falan varsa, tabii benim sizden yaş kütlesi küçükse onlara hitap etmiyorum, yanlış anlamasınlar. Gelelim ki küçük kardeşiniz, kuzeniniz falan varsa ve sürekli mızıkçılık yapıyorsa bu oyunu verin. <laughs> Amaçsız oyunu. Tabii bu oyunu ağlar lan bu. Çünkü şarkısı daha sinir bozucu. Tam civciv çizimleri güzel olmuş. Ona bir şey demiyorum. Adamlar emek vermişler, vermişler ama çok amaçsız abi. Tek yaptığınız şey şu. Ve arkadan psikopat bir şarkı çalıyor. La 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 diyor sürekli. Lan. Bu oyun virüslü olmasından şüphelendim ben şu an. Burada direkt öldüm. Hiçbir şey yapmadan ama. Normal o kadar ölmezdim. Biraz araştırdım. Oyunun amacını bulmaya çalışıyorum. Amacı yok. Bu kadar amaçsız oyun olamaz. Tek yaptığınız ha bu. Ulan bunu birinci sınıf çocuğu da yapar sanki. Bu birinci sınıf çocuklar için üretilmiş, çarpışılır. Çarpışılır evet. İnternetçe. Tartışılır. İyiliğim ya. Abi çok amaçsız. Yemin çok amaçsız şu an. Bunun kadar amaçsız bir oyun olamaz. Facecam koymadım yani, onun için düşünüyorum. Çünkü yüzümdeki tipi görmek bile istemezsiniz. Çok amaçsız abi. Arkadan manyakça sürekli aynı şarkıyı çalıyor. Bütün gün la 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 diyor lan, psikopatınızı bozuyor. Valla gece yatamazsınız ha. Rüyalarınıza girer şarkı, yemin ediyorum. Psikopatça bir şarkısı var. Anladım, içinde gizli mesaj mı var lan? Bu kadar amaçsız olamaz. Acaba şarkının içinde Illuminati içeren bir mesaj mı var, anlamış değilim. Ha, tek yaptığınız buydu. Arada şunları yiyorsunuz ve güçleniyorsunuz. Yarım saat başka bir level açılması bekliyorum. Level de açılmıyor. Bu kadar manyak bir şey olamaz. Sadece gözünü kapatıp açıyor. Ulan valla psikopatça oyun. iki dakikada oyunda running'de yetmiş, yetmiş ikinci level oluyorsunuz. Her yem aldığınızda da bir level atlıyorsunuz. Çok abi çok amaçsız.
Abi çok amaçsız bu oyun. Şu an yüzümün ifadesini görmek bile istemezsiniz. Çok amaçsız abi. Ama ben bu, affedersiniz ama ben bu şarkının sesini kısacağım. Çünkü biraz daha girerse rüyalarıma girecek. Da full kısacağım. Ha. Gece yatamazsınız eminim. Şarkı beyninize takılır takılır. Abi çok amaçsız. Bunun birinci sınıf çocuğu görse ağlar, yemin ederim. Bu ne biçim oyun? Mık der ya. Açar oradan. Abi çok amaçsız. Bu da şey geri bir şey. O abi çok amaçsız. Yemin bu kadar amaçsız bir oyun yok. Abi çok amaçsız. Ulan bunun amacı ne? Abi çok amaçsız. Allahu Ekber. Kafama yağıyor. Evet öldüm. seksen iki level oldum iki saniyede gözünüzün önünde. Daha iş bitmedi. Bir tane daha level var. Abi çok amaçsız. Bu level yaptıktan sonra zaten bitireceğim ve önceden basarsanız tuşa. Tamam hadi. Olmuyormuş. Abi çok amaçsız. Oynamak ister misiniz bilmiyorum. Ama küçük kardeşiniz varsa yine öneririm. Abi çok amaçsız. Ama ağlar vallahi ağlar çocuk. Ulan başka oyun mu bulamadınız? Akter. Vallahi. Abi çok amaçsız. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben bu iğrenç oyunu siliyorum. Senin daha devamının gelmesini istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Kapatmadım lan.